Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşler, sizlerle takribi olarak üç ayların girdiği günlerden bu tarafa değişik sebeplerden dolayı yazışamıyorum. Çok yoğun bir program dönemi geçirdim. Bir yazmaya vaktim olmadı. Hemen hemen gönderdiklerinizi okudum, istifade ettim. Dualarınıza amin dedim. Dualarınızı dua ile iade ettim. Rabbim her birinize ayrı ayrı bereketler ihsan etsin. Ayrıca bir de tabii içinde bulunduğumuz zaman diliminde işte bir koronavirüs ve benzeri gibi böyle yeryüzünde zaman zaman iptilalar, imtihanlar oluyor. E, bu zaman dilimi içerisinde e, vaktin kendine göre bazen boşluğu, bazen doluluğu oluyor. İnşallah bu dönemi okuyarak, anlamaya çalışarak ve yaşayarak geçirmek istiyorum. Size de tavsiye ederim tefekkürü. Bu arada yeryüzünde bizden daha fazla sıkıntıda olanlar var, mahrumlar var, mazlumlar var. Özellikle bugün sabahleyin Doğu Türkistan'la ilgili bir kardeşimizi, adı pek bilinmeyen bir kanalda iz-, dinledim. E, ciğerim dağlandı. Çocuklarını e, insanlar kaçırıyorlar. Nerelere gittikleri meçhul. Ondan sonra e, hangi korsanların elinde, ırza tasallut edenlerin mi, organ mafyasının mı, dünyada pek çok çocuğun akıbeti meçhul, kadınların akıbeti meçhul. Can yakıcı, çok ızdırap verici şeyler var. Onlara doğrudan müdahale etmek noktasında ulaşamıyoruz. En azından bulunduğumuz bölgede imanı ve İslam'ı ayakta tutmak noktasında hem nefsi yaşayışımızla, kalbi yaşayışımızla, bedeni itaatimizle hem de çevremizle temasımızı sıklaştırmamız lazım. Ee, bu yakınlarda İsmail Hakkı Bursevi'nin bir tefsiri var. Ee, efendim, işari bir tefsirdir. Onu Damla Yayınlarından bir vesile ile indirmiştim. Onun birinci cildinde Allah Celle Celaluhu'nun kulunda görmek istediği üç haslet yazmış. Üç özellik, üç nitelik. Onlardan birisi taat, Allah'a ve Allah'tan gelene boyun eğmek, razı olmak ve bu anlamda sınırları bilerek razı olarak yaşamak. Bir, birisi taat, ondan sonra onlardan birisi tevazu, alçak gönüllülük, Allah'a karşı tevazu, çünkü tevazunun zıttı kibir, Allah muhafaza etsin. Onlardan birisi de Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine huşu ile yönelmek, her amelimizi ihlas ile, samimiyetle yapmak. Bu üç şeyi diyor kulda görmek ister Rabbimiz. Bence böylesi günlerde bunları kazanmak için gerekli okumaları yapmak, tefekkürü gerçekleştirmek ve yeryüzündeki müminlerle e, kalbi bağlantıyı kurmak, e, fiziki olmasa da böyle manevi irtibatı ayağa kaldırmak bizim boynumuzun borcu. Yapılacak çok iş var.
Geceli gündüzlü ölüm gerçekten insan için çok yakın, nefesler sayılı. Yapılacak işlerin hakkından gelmek için yirmi dört saati neredeyse çalışmak gerekiyor. Allah bizi uyanık kılsın. Allah bizi e, e, akıl olarak da sefehlerden uzak, mesafeli tutsun onlara. Yeryüzünde evladımızı da bizi de çevremizdeki dostlarımızı da müminleri de yeryüzünün her türlü nimetiyle bereketlendirdiği gibi manevi nimetlerle de bereketlendirsin. Bizi İslam'a hizmetkar, hadim eylesin. Selam ediyorum her birinize, bütün gönlümle dua bekliyorum ve sizin dünyanızı ve ahiretinizi Rabbimin aydınlatmasını, nurlandırmasını istiyorum. Maasselame. Allah'a emanet olun.